Emekli promosyon kampanyaları Eylül ayında da tüm hızıyla sürüyor. Bazı bankalar emekli promosyonu ödemesini sekiz bin T L'ye çıkarırken, bazıları ise geçtiğimiz kampanya döneminde hedeflediği müşteri sayısına ulaştığı için rakamları aşağı çekti. Ek ödemelerle banka promosyonu on bin T L'yi buluyor. Öte yandan memurlar ve diğer kamu çalışanlarının banka promosyonları on kat artacak. Tüm kurumlarda yeni komisyonlar oluşturuldu ve bu komisyonlar bankalarla görüşüp eski rakamları değiştiriyor. Peki en yüksek emekli promosyonu veren bankalar hangileri? S S K ve Bağ-Kur emeklisi yüzde kırk iki virgül otuz beş Temmuz zammı aldı. Memur ve memur emeklisi ise aynı dönemde yüzde kırk bir virgül altmış dokuz zam aldı. Bununla beraber bankalar emekli promosyon yarışına girerek müşteri kazanmak adına ödemeleri artırdı. Emekli promosyonları ek ödemelerle son dönemde on bin T L'yi bulurken, memurlar ve diğer kamu çalışanlarının banka promosyonları da on kat artacak. Peki emekli maaşı taşıma işlemi için nelere dikkat edilmeli? on dört milyon emekli Temmuz zammı ile maaşlarını yüzde kırk iki virgül otuz beş oranında artışla hesaplarında gördü. Bununla beraber bankalar müşteri kazanmak için emekli promosyon kampanyaları gerçekleştirdi. Ağustos ayında son bulması beklenen kampanyalar Eylül ayı için de yenilendi. Özel bankada emekli maaşı taşıma işlemi sonrası promosyon yedi bin T L'nin üzerine çıkarken aşağıdaki şartları sağlayanlara ek ödeme yapılıyor. Haziran ayı enflasyon rakamlarının netleştiği Temmuz zam döneminde, S S K ve Bağ-Kur emekli maaşları yüzde kırk iki virgül otuz beş, memur emekli maaşları ise yüzde kırk bir virgül altmış dokuz zam aldı. Maaşlara yapılan yüksek zamlar bankaların müşteri kazanım iştahını kabarttı. Bununla beraber emekli promosyon kampanyaları kızıştı. iki bin yirmi iki emekli Temmuz zammı sonrası özel bankalar arasında yaşanan rekabet emeklilere ek gelir kapısı olurken, kamu bankalarında ise mevcut durumda yedi yüz elli T L'ye kadar promosyon imkanı var. Kamu ve özel bankalar arasındaki promosyon farkının çok açılması kamu bankalarının da yeni promosyon ödemelerini belirlemesi için talepler arttı. Emeklilerin büyük çoğunluğu maaşını kamu bankalarından alıyordu. Bunu bilen özel bankalar emekli promosyon kampanyalarıyla yüksek ödeme yaparak emeklileri kendi bankalarına çekmeye çalışıyor. Bu nedenle kamu bankaları bir süredir bu talepleri değerlendiriyordu. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın kamu bankalarına promosyon miktarlarını artırması için çalışma yapılması talimatı verdiği ifade edildi. Bu talimat üzerine çalışmalarını hızlandıran kamu bankaları emeklilerin sayısı, maaşı ve yeni gelişmelere göre promosyon miktarlarını artırarak yeniden belirleyecek. Emeklilerin promosyon miktarları özel bankaların rekabetiyle on bin liraya kadar çıkınca kamu çalışanları da harekete geçti. Kamu kurum ve kuruluşlarında görevli memurların bankalardan aldıkları promosyonlar tek tek güncellenirken rakamlar on katına kadar çıkıyor.
Daha önce iki ila beş yıllık süreler için dört ila beş bin lira alan kurumlar şimdi kırk ila elli bin T L gibi rakamları değerlendirmeye başladı. Kamu çalışanlarının maaşlarına yapılan Temmuz zammının ardından bankalar yatırılan ücretlerden daha fazla kazanmaya başladı. Bunun üzerine promosyon ödemelerinde de artış beklentisi arttı. Bazı bankaların kamu çalışanlarına ödediği promosyonu artırması tüm kamu kurumlarını harekete geçirdi. Kamu kurumlarındaki promosyon komisyonları bankalarla görüşmelere başladı ve promosyonların artırılması sağlanıyor. Birçok kamu kurumu da bankalarla yaptığı sözleşmelerini gözden geçirmek ve fesih edilmesi durumunda ne kadar promosyon iadesi yapılacağını görmek amacıyla komisyonlar kuruyor. Bu komisyonlarda yetkili sendika temsilcinin de yer aldığı üç kişi bulunuyor. Bu komisyonlar hem mevcut promosyon alınan banka ile hem de başka bankalarla yeni teklifler için görüşecek. Öte yandan memurların maaşlarını kendi şubelerine çekmek isteyen bankalar da harekete geçti. Bu bankalar kurumlarla görüşerek eski sözleşmelerini iptal etmeleri durumunda yüksek ödeme teklif ediyorlar. iki bin yedi bölü yirmi bir sayılı promosyon genelgesine göre, banka promosyonu üç kişilik bir komisyon tarafından belirleniyor. Bu komisyon harcama yetkilisinin başkanlığında yetkili sendika temsilcisi ile kurum temsilcisinden oluşuyor. Bu komisyon bankalarla pazarlık yaparak promosyon alınmasını sağlıyor. Verilecek promosyonun tamamı personele dağıtılıyor. Promosyon ödemesinin en az iki yıl ile beş yıl arası süreyi kapsaması gerekiyor. Komisyonlar süresi henüz bitmemiş sözleşmelerin de iptali için bankalarla görüşme yapıyor. Bu noktada henüz süresi bitmemiş sözleşmelerin iptal edilerek tazminat maddesinin işletilmesi ve düşük kalan promosyonun yeniden güncellenmesi sağlanacak. Burada promosyondaki tazminat maddesi devreye sokulacak. Bu madde şöyle, ilk yıl sözleşme fesih edilirse tamamı ikinci ve üçüncü yıl fesih edenler ödenen promosyon tutarının yüzde ellisini iade eder. Gelen son dakika bilgilerine göre Kültür ve Turizm Bakanlığı memurlar lehine on ay kala banka promosyon sözleşmesini fesih etmek için komisyon kurdu. Yine Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı da bankalarla yaptığı sözleşmeyi fesih etti. Diğer kurumlar ve bakanlıklar için de hem memurlardan hem de sendikalardan fesih talepleri geliyor. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.